Selamünaleyküm. Radyo, televizyon ve gazete haberlerine göre akıl yürütüp fikir üreten insanların üretmiş olduğu bütün fikirler yanlıştır. Çünkü haber kaynakları doğru değil. Yani mantıktaki öncül önermeler yanlış olduğu zaman ne kadar akıllı olursan ol sonuç yanlış çıkar. Bizim durumumuz karanlıkta odun toplayan insanlara benziyor. Gece karanlığında odun topluyoruz. Her şeyi dolduruyoruz. Güneş doğduğunda bir baktık ki odun da var, taş da var. Değişik değişik malzemeler de var. Günümüzdeki insanların fikirleri, bilgileri karanlıkta odun toplayan adamın haline benziyor. Yanlışı, doğruyu hepsini bir arada. Çünkü medyadan öğrendiğimiz bütün bilgiler bir süzgeçten geçiyor. İnsanları e, nasıl düşüneceklerini, nasıl mantık çıkarımı yapacaklarını ayarlıyorlar ve ona göre düşündürüyorlar. Yani bir dönem bize yumurta bile yedirtmediler, kolesterol var diye. Bir dönem tereyağı yemeyin kalbiniz kanır dediler. Bunların palavralarını artık karnımız tok olması lazım. E, bilgi kaynağımızın vahiy olması lazım. Vahiy ile gelen bilgide hata olmaz. Vahiy dediğim zaman Kur'an ve hadisi beraber kastediyorum. Hayırlı günler.